Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 88-89'da bulunan Basit Eşitsizlik Test 4 ile karşınızdayız. Toplamda 11 adet sorumuz var. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Yandaki ABC dik üçgeninde daima AB küçüktür AC. Gördünüz mü bakın? Eşitlik sağlanır. Zaten AC 90 derecenin gördüğü kenar dik üçgende hipotenüs. Diğer kenarlarda dik kenar olarak adlandırılıyor. En büyük açı 90 derece olduğundan dolayı en büyük kenar AC olacaktır. Yani dik kenarlar daima hipotenüsten küçük olmak zorundadır. Üçgende açıkenar bağıntılarına göre. Yandaki ABC dik üçgeninde AB x artı 15, AC 2x artı 6. Buna göre x sayısını alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Tamam. O zaman x artı 15'in 2x artı 6'dan ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. X'i bu tarafa atıyorum. 6'yı bu tarafa atıyorum. 15 eksi 6 küçüktür 2x eksi x. 6 ve x diğer taraflar eksi olarak geçiyor. 15'ten 6 çıktı 9 küçüktür x. Bunun Türkçe anlamı da x'ler 9'dan büyük olacak. Alabileceği en küçük tam sayı değerinin 10 yani B seçeneği olduğunu söylüyorum. Mantık bu. Gel bakalım 2. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere çarptıktan sonra en fazla bırakıldığı yüksekliğin yarısı kadar yüksekliğe çıkabilmektedir. Şekildeki yükseklikten bırakılan top yere ikinci defa çarptıktan sonra en fazla kaç metre yükselebilir demiş. Top yere çarptıktan sonra mutlaka belli bir yüksekliğe çıktığını bahsetmiş. 60 indi. Ne kadar çıkacak arkadaşlar yarısı? Bunun tam yarısı 30. İkinci defa çarpacak. Şu anda birinci defa çarptı. İndi. Ne kadar çıkacak? Bunun yarısı olan 15. Doğru cevabımızın C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. 60, 30, 15, 7,5, 3,75 diye sistem sonsuza kadar gidecek biliyor musun? Bu şekilde hep yarıya düşen bir topun acaba ne zaman duracağını bana söyleyebilir misiniz? Hadi bakalım, yorumları bekliyorum. Geçelim 3'e. Bir telefon dükkanının vitrinde bulunan A marka cep telefonu sayısı vitrinde S marka cep telefonu sayısının 4 katıdır. Bak hemen soruyu okurken A marka 4 tane S marka diyorum. Gün içerisinde vitrinden 16 adet A marka telefon alınıyor ve vitrine 8 adet S marka telefon bırakılıyor. Yani gün içinde diyelim. Gün içinde A marka telefondan 4 16 tane alınıyor. O zaman A eksi 16. S'ler de 8 adet telefon bırakılıyor. S artı 8. Son durumda vitrinde bulunan S marka telefon sayısı yani S artı 8 vitrindeki A marka telefon sayısı olan A eksi 16'dan fazladır yani büyüktür demek istiyor. Buna göre son durumda vitrinde bulunan S marka telefon sayısı en çok kaçtır diyor.
S'yi bulacağız. A gördüğüm yere ne yazabiliyorum? Şurada yazmıştım hatırlarsanız. A gördüğüm yere 4S. Hemen şuraya 4S yazıyorum. S artı 8 büyüktür 4S eksi 16. S'i bu tarafa, 16'yı bu tarafa atıyorum. 16 eksi 16 bu tarafa artı olarak geçiyor. 8 artı 16 büyüktür. 4S, S öbür tarafa eksi olarak geçti. 24 büyüktür 3S'ten. Her tarafı 3'e böldüğümde 8 büyüktür S. Türkçesi S küçüktür 8. Bize son durumda vitrinde bulunan son durum şurası. Bak son durum şurası. S artı 8. O zaman S küçüktür 8. Her tarafa 8 ekliyorum arkadaşım. Hemen ekleyeyim 8'i. S artı 8 küçüktür 8 artı 8'den. S artı 8 küçüktür 16'dan. O yüzden en çok kaç tane olmak zorundaymış? 15 tane olmak zorunda olduğunu söylüyoruz. Şimdi 7 seni bekliyor da. Ben de atladım ilk çözerken. Son durum. Şunun altını da çizmekte fayda var. Son durum, son durum. İlk durumda 7 okey ama son durumda 8 fazlası 15 olacak diyebilirsin. Gelsin bakalım 4. Bir el arabası en fazla 80 kilogram yük taşıyabilmektedir. Bu el arabası bir defada 4 kilogram kutuda taşıyacak olan bir işçi kendisine ait 2 kilogram bir eşyayı da arabaya yükleyecektir. İşçinin arabayla taşıyabileceği kutuların sayısı x olduğuna göre x aşağıdaki eşitliklerden hangisi bulunabilir demiş. En fazla 80 kilogram. Tamam. 4 kilogram kutuları taşıyacak. Ne diyor? Kutuların sayısı x'miş. Tamam. O zaman 4x artı 2'nin maksimum 80 ya da 80'den küçük olması gerekiyor. Doğru cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Gel bakalım 5. 3 kişi sıfırdan farklı A, B ve C sayıları ile ilgili aşağıdaki yorumları yapmıştır. A ile B zıt işaretlidir. C ile D aynı işaretlidir. A ile C zıt işaretlidir. Kenan'ın yorumu yanlış. Diğer iki kişinin yorumları doğrudur. O zaman A ile B ne olmuş olacak burada? Aynı işaretlidir. Hemen doğrusunu yazıyorum. Bunu siliyorum direkt olarak. Doğrusu bu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A ile B aynı işaretli, C ile D aynı işaretli, A ile C zıt işaretli. Şimdi bak A, B, C, D. A ile B'ye artı artı desen, C ile A zıt işaretli olduğu için eksi, eksi olur. Veya eksi eksi desen artı artı olur. Okey. Kesinlikle demiş. İki versiyonu denemek zorundasın burada. Bu da çok önemli benim için. Kesinlikle burada önemli bir ifade. Sonra ne yapıyorum? A ile D'yi çarptığım zaman artı eksi eksi artı bunun negatif gelmesi gerekiyor. Bu yanlış zaten direkt olarak. B ile D'yi çarptığım zaman artı eksi eksi artı bu da eksi gelmesi gerekiyor. Bu da yanlış. A ile B'yi çarptığım zaman artı artı eksi eksi sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bu da yanlış.
B ile C'yi çarptığım zaman artı eksi eksi artı gördüğünüz gibi x de eksi veriyor. Doğru cevap Denizli. E'ye de bakıyorum. Belki hata yapmış olabilirim. D'de insanım. İnsanız yani. A ile C'yi çarptığım zaman eksi eksi gelmek zorunda. Sıfırdan küçük. Bu da yanlış. Doğru cevabın D olduğunu inanıyorum. Ve son gaz bir daha bu soruya dönmemek üzere 6. soruya geçiş yapıyorum. Çünkü kafa o soruda kalırsa tekrar dönmek zorunda kalırsın. Ve beynin bir kısmı o soruyla ilgili beyninde birçok şeyi sen düşünmesen bile o düşünmeye devam eder. Acaba ne yaptım, ne hata yaptım, ne ettim diye. O yüzden tam bir soruyu yapıp geçmek en önemlisi. Geldik 6'ya. Her iki tarafında da 0,5 cm mesafe olan 12 santimetrelik bir cetvel ile bir kumaşın uzunluğu ölçülmek isteniyor. Kumaşın uzunluğu cetvel 2 defa kullanıldığında arta kaldığı, 3 defa kullanıldığında eksik kaldığı görülmektedir. Kumaşın uzunluğu x santimetre olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Her iki tarafında 0,5. O zaman burası da 0,5. Burası da 0,5. 12. Demek ki bu kaç santim? 13 santim. Benim uzunluğum x olsun. İki defa kullandığında artı kalıyor. 2 defa 26. Yani x 26'dan büyük olacak. 3 defa kullanıldığında eksik kalıyormuş. 3 kere 13 39. Yani x 39'dan küçük olacak. O zaman 26 ile ne arasında olması gerekiyor? 39. Cevap da C seçeneği gelir deriz. Mantık bu. Okey. Çünkü bu cetveli ben 13 santim. 13 koydum, 13 koydum. Artık kaldı orada. Yani 26'dan büyük. 13 koydum, 13 koydum, 13 koydum. Bu 13'ün bir kısmı fazla gelmiş olabilir veya tam birazcık küçük bir fazlalık olmuş olabilir. O yüzden 3 tane 13 39, 2 tane 13 26, 3 tane 13 buradan 39 olarak gelmiş oldu. Ve cevabımızın da 26 ile 39 arasında olduğunu söyleriz. Gel bakalım 7. Bozuk bir elektronik terazi üzerine konulan bir ağırlığı gerçek ağırlığından 30 grama kadar daha fazla veya 50 grama kadar daha eksik tartmaktadır. Bu terazinin 170 gram tarttığı bir eşyanın gerçek ağırlığı x gramdır. Buna göre x'in en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? 50 grama kadar eksik tartıyorsa, 50 gram eksikse 170 ile 50'yi toplarsak 220 gram olabilir. 30 gram fazla tartıyorsa 170'ten 30'u çıkarttığımızda gerçek ağırlığı 140 olabilir. O zaman benim ağırlığım 140'a eşit, 220'ye eşit ve bu iki sayının arasında olması gerekir. Cevap da E seçeneği olarak gelir deriz.
Gel bakalım 8. A ve B gerçel sayılar olmak üzere eksi 5 küçük eşit A küçük 6, eksi 4 küçük eşit B küçük eşit 4 olduğuna göre A ile B çarpımı alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Nasıl yapılıyordu burada? Eksi 5 ile bir eksi 4'ü, eksi 5 ile bir de artı 4'ü çarpıyorduk. Eksi 5 ile eksi 4'ü çarparsak 20. Reel sayı olduğu için. Eksi 5 ile 4'ü çarptığımda eksi 20. Sonra ne yapıyorduk? Geliyorduk. Bu sefer 6 ile eksi 4'ü ve 6 ile 4'ü. 6 ile eksi 4'ü çarptığımızda eksi 24. 6 ile 4'ü çarptığımızda da 24 gelmiş oluyor. Şöyle silelim şu kısmı. Heh. Şimdi burada eşitlik çok önemli. Hemen şu kısımları şöyle bakıyorum. Şimdi burada eşitlik var. Tamam, okey diyorum. Burada da eşitlik var. Okey diyorum. Burada yok. Diyorum. Burada da yine yok. Tamam. En küçük eksi 24, en büyük artı 24. Yani benim A ile B çarpımım eksi 24 artı 24 aralığında olması gerekiyor. Bu da bana alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini sorduğunda en büyük 23, en küçük de eksi 23 olduğundan toplamları ne gelmiş oluyor? 0. B seçeneği doğru cevap olarak geldiğini söylemiş oluyoruz. Gel bakalım 9. Aşağıda verilen iki mıknatıs arasındaki uzaklık 17 santimetreden az veya eşit olursa mıknatıslar birbirini çekmekte. Mıknatıslar arasındaki uzaklık 17 santimetreden çok olursa mıknatıslar birbirini çekememektedir. Yukarıda aralarında uzaklıklar santimetre cinsinden verilen ve yan yana tutulan mıknatıslardan şekil 1'deki mıknatıslar birbirini çekerken şekil 2'deki mıknatıslar birbirini çekememektedir. Buna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şekil 1'dekiler birbirini çekiyorsa 17 santimetreden az veya eşit olacak. Yani 3x eksi 7 küçük eşit 17 olacak. Şekil 2'deki mıknatıslar birbirini çekemediğine göre 2x artı 5'in 17'den büyük olması lazım. At eksi 7'yi karşıya, artı olarak geçince 24. Her tarafı 3'e böl. X küçük eşit 8. Tamam. At 5'i karşıya, 2x büyük 12 eksi 5 olarak geçti. 2'ye böl. X büyük 6. O zaman benim 6 küçüktür x küçük eşittir 8 olacak. Alabileceği tam sayı değerleri 7 ve 8'den toplamlarının A seçeneği olan 15 olduğunu ne yapmış olacağım? Söylemiş olacağım. Mantık bu. Ne dediyse onu yaptım. Ne dediyse onu yaptım. Sözünden çıkmadım sorunun. Kendi yorumumu katmadım. Ne dediyse onu yaptım. Okey. Gel bakalım 10.
Mine, Nergis, Oya ve Pelin belli bir yük taşıma kapasitesine sahip boş bir asansöre bineceklerdir. Asansöre Mine, Nergis ve Oya birlikte bindiğinde asansörün taşıma kapasitesine ulaşılmaktadır. Mine, Oya ve Pelin birlikte bindiğinde asansörün taşıma kapasitesi aşılmamaktadır. Önemli. Nergis, Oya ve Pelin birlikte bindiğinde asansörün taşıma kapasitesi aşılmaktadır. Mine, Nergis, Oya ve Pelin ağırlıkları sırasıyla M, N, O ve P olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar Mine, Nergis ve Oya birlikte bindiğinde asansörün taşıma kapasitesine ulaşılmaktadır. Bu taşıma kapasitesine ben A diyorum. O zaman Mine, Nergis ve Oya'yı A'ya eşitliyorum. Mine, Oya ve Pelin birlikte bindiğinde asansörün taşıma kapasitesi aşılmamaktadır demiş. Aşılmamaktadır demek ya eşit ya da küçük olmak anlamında geliyor. O da bana Mine, Oya ve Pelin'in küçük eşit A olduğunu söylüyor. Ve son olarak Nergis, Oya ve Pelin birlikte bindiğinde asansörün taşıma kapasitesi aşılmaktaymış. Nergis, Oya ve Pelin büyüktür A olacak. Şimdi değerlendireceğiz bunu arkadaşlar beraberce. Şurada hemen değerlendirelim. Şu ikisine baktığımda M'ler O'lar aynı. O zaman Nergis ile Pelin aynı olabilir. O zaman A'ya eşit olurlar. Küçük olması için Pelin'in Nergis'ten küçük ya da eşit olması lazım. Böyle bir sistem yok. Sonra 1 ile 3'e bakıyorum şimdi. Nergis Oya, Nergis Oya aynı. Mine ve Pelin kalıyor. Birisi M ile topladığımızda şu ikiliyi M ile topladığımızda A. Bu da A'dan daha büyük. Yani P'nin muhakkak M'den büyük olması gerekiyor ki A'dan daha büyük gelsin. Eğer cevabı bulamasaydım, yani bu çıkmasaydı o zaman bunlara bakacaktım. Burada Oya ve Pelin aynı. Mine ile topladığımızda A'ya eşit ya da küçük. Nergis'le topladığımızda A'dan büyük olduğuna göre Nergis'in Mine'den kesinlikle büyük gelmesi gerekiyor. Ama bu seçeneklerde sadece ikinci bulduğumuzun olduğunu görelim. Ve geldik son soruya arkadaşlar. Dikdörtgen biçimdeki bir masa örtüsü ortadan ikiye katlanmıştır. Örtünün kenarları masanın kenarlarına paralel olacak şekilde masanın üzerine şekil 1'deki gibi yerleştirilmiştir. Örtünün bir kenarı masanın bir kenarına paralel olacak şekilde örtü açılıp serildiğinde örtü masanın her iki kenarından şekil 2'deki gibi sarkıyor. Buna göre x kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Şimdi bu örtü ortadan tam ikiye katlanmış. Zaten görüyoruz bakın 8x eksi 30 muhakkak 70'ten küçük çıkacak belli. Tamam. Şöyle birinci ifadeyi yazdık. İkinci olarak bunu açtığımızda ortadan ikiye katlan. Düşün bir şeyi ortadan ikiye katladım. Bak şunu. Bu böyle. Bunu ortadan ikiye katladım. Şöyle oldu. Fark ettin mi? Ben bunun şurasının 8x eksi 30 olduğunu biliyorum. Ben bunu açtığımda iki tane 8x eksi 30 gelmesi gerekiyor. Yani açtığımızda iki tane 8x eksi 30 gelmesi gerekiyor. O zaman şuranın da açtıktan sonra 2 çarpı 8x eksi 30'un Ne olması gerekiyor? 70'ten büyük olması gerekiyor. Tamam. Açarsak 2 ile şunu sadeleştirelim direkt. 35 olsun. 8x eksi 30'un 35'ten büyük olması gerekiyor. Atıyorum bu 30'u karşıya. 8x küçüktür 100. Her tarafı 8'e böldüğümde x küçüktür 4'e böl 25 bölü 2 12,5. At 30'u karşıya 8x büyüktür 65. 8'e böl. 64 olsaydı 8 olacaktı. Yani 65 bölü 8. O zaman bu ikisinden 65 bölü 8 ile kaç arasında olması lazım? 25 bölü 2. Türkçe konuşalım artık. Burası 8 nokta küsürlü bir sayı. Burası da 12,5. O zaman x'in alacağı değerler ne gelebilir? 9, 10, 11, 12 gelebilir. Toplamda 4 tane farklı tam sayı değeri alacağını da söyleyebiliriz. Bakın bir şeyi ikiye katladığınızda o uzunluk 8x eksi 30 ise açarsanız bir 8x eksi 30, bir 8x eksi 30, 16x eksi 60 olarak gelir. Yani bunun toplam uzunluğu açıldığında şu kısmın toplam uzunluğu 16x eksi 60'ın 70'ten muhakkak büyük olması gerektiğini de söylüyoruz. Feneri farkıyla değerli arkadaşlar, sayfa 88-89'da bulunan test 4'ü bitirdik. Test 5'te görüşelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.